Haydi başlatalım. <clears throat> Bir dakika, şuraya gitmek istiyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Man Squad can basmadan win almayı hedefledim arkadaşlar. İnşallah bu challenge'ı yerine getiririm diye düşünüyorum. Yani yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım abi, yapabilir miyiz? Çok merak ediyorum şu an. Yani merak içerisindeyim çünkü bazen mesela güzel başlangıçlar yapıyorum abi. Bu arada canlı yayındayız. Güzel başlangıçlar yapıyoruz ama sonradan sıçıyoruz abi. <laughs> Maalesef. Bu sefer çok daha dikkatli oynayacağıma eminim. Yani oynayacağımı düşünüyorum. Bazen kendimi tutamıyorum ya. Böyle direkt rush'a çıkıyorum. Onlar benim hatam. Şimdi rush atmadan oynamaya karar verdim abi. Bakalım daha coverlı, daha dikkatli bir oyun oynayacağım. Bu arada sunucuları atalım. 6x'ler kalsın. Cene bir tanesi 3x, bir tane de 6x atalım. Şunu da atalım. Tamamdır. Burası iyi şu anda. Ya burayı niye uzatıyoruz? Tamamdır. <clears throat> Bu arada arkadaşlar her gün saat 9'da canlı yayınımız var. Nonolive'da Emre Toksöz yazaraktan da gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında paylaşırım. Hiç uğraşmadan link paylaşırım. Oradan da gelebilirsiniz, katılabilirsiniz. Her gün YouTube'a ve TikTok'a video atıyorum arkadaşlar. İzlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın abi. Beğenmediğiniz bir yer veya <clears throat> hatalı bir yer. Hatalı yer dedim mesela şurayı eksik yapmışsın. Bunu yaparsan daha iyi olur gibisinden önerilerinizi açığım abi. Önerilerinizi açığım. Lütfen belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Bu arada chat size de söylüyorum abi ha. Direkt sadece YouTube'da değil yani. Ahmet'e söylüyorum ama Cemal sana işit gibisinden anlayabilirsiniz chat. Bu arada 8x sprey mi denesek? Bir deneyelim bence. <clears throat> Birazcık yoruldum. Sesim çatallaştı. Bir tık onun farkındayım ben de. <clears throat> Sesimi açmaya çalışıyorum ben videodayken. <laughs> Bir dakika.
<clears throat> Ya video açınca bak yayın artı YouTube değil de video kaydı alınca yayındayken kasmayı hissedebiliyorum ve bilgisayarın yavaşladığını da hissedebiliyorum. FPS bayağı down abi şu an. Yani bayağı aşağılarda. Ama bu FPS'e, bu şeye rağmen videoyu çekmeye karar verdim. Yani yayınlarımızda çünkü bazen çok güzel videolar, oyunlar, keyifli anlar oluyor. Bunları kaçırmamak adına video kaydı almaya karar verdim arkadaşlar. İnşallah böyle de devam edecek. Ev boş mu? Ev boş gibi duruyor. Mantara geçelim abi. Ha bu bot. Bunun çantasını alalım abi. Kaskını pardon. Kaskını alalım. Kaskı 3. Ama bir an dedim şey yapamıyorum. Adını sen söyle. Sprey atamıyorum lan dedim. Herhalde şey yaptım. Mouse bozuldu falan filan diye düşündüm. Meğersem tekli moddaymış abi. Ne kalmış? En çok nereden adam çıkar diye düşünüyorum şu an. School ve Shelter. Şu an bu taraflar doludur. Ama her ikisi de gitmemiz 2 saat süreceği için maalesef keskin nişancı modunda araba yok arkadaşlar. Gitmemiz bir tık uzun sürüyor. O yüzden elimiz geldiğince en mantıklı ve en çok adamın olduğu yere atlayacağız ve oynayacağız. Şu ağacın arkasında adam mı gördüm ben ya? Yok değilmiş, pardon. Şimdi bakalım en çok adam nerede? Şu evin çatısına çıkıp 3 katlının çatısına çıkıp daha çok adam vurabilirim pusarak. Ama biz pusmadan oynamaya çalışıyoruz. Genellikle cover'la oynamaya çalışıyorum ama buna pusma denmez herhalde. Hani yatıp yere yatmıyorum abi, yılan gibi böyle yere yatmıyorum. En azından cover almaya çalışıyorum. Böyle 3. şahıs olsun falan filan onları kullanıyoruz. Yılan bu arada bize hiç olmaz abi. Onu net söyleyeyim. Yani ben de olmaz. Bakalım şimdi Hamza kendini patlattı. Şu Tokyo yolundakileri ben bir yakalayayım abi. Köprü şey Tokyo yolundaki Tokyo geliş yolunu ben tutayım. Bir an konuşamadım. Ulan kimseyi görmüyorum arkadaş.
Bot taklidi yapalım mı chat? En azından ben buradayım diyeyim mi? Yelek bir, bundan bir tık tırsıyorum. Çünkü AWP mermisine direkt düşeriz body'de. Direkt yani yallah lobideyiz. Yeleğin bir tık sıkıntı. Genellikle kadar öldüreceğim adamların kafasına ateş etmeye çalışacağım ki yeleğini tertemiz alabileyim. Ulan arkadaş. Hadi. Bu soldaki Toki, sağdaki Toki'ye bakalım bir de. Kimse yok gibi görünüyor. Emin değilim. Gerçekten kimse yok. <laughs> Şaka gibi. Toki bomboş. Sniper modunda bir de. <laughs> Genellikle dolu oluyor arkadaşlar. Hem klasikte de hem sniper modunda da hep aynıdır. Toki her zaman doludur. Boş gördüğünü anladıysanız veya boş olduğunu anladıysanız yanılıyorsunuzdur. Kesinlikle bir adam illaki vardır. Yani ses çıkartmıyordur. Bir an gidiyorduk. Gerçekten gidiyorduk yolumuza. Bakalım nerede bu arkadaşımız? Ya şu ağaçların bazıları kaldırılması lazım ya. Gerçekten görüş engelliyor. Net. Hadi. Şöyle zıplıyorum ki bazen mermileri kaçırsın diye arkadaşlar. Şov adına değil. Abi güzel anlatıyor. Kastı lan. Scope'u açıp ateş ettim, kastı. <laughs> Saçmalama bak. Alan dışında öleceksin aslan. Alan dışındasın. Bana görünmeden biz şu sol tarafa. Gerçi her yeri görebiliyorum ya. Şu ağacı lanet olsun, şu ağaç çok görüşüm engelliyor. Yani adamla fight'e gireceğim, adamı göremiyorum.
Sabit durmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani pusu pusu muhabbet olmasın diye. Biz sadece cover'lıyız abi. Hadi lan yakışıklı, baksana. Bir fotoğrafını çekeyim. Hadi. Verin o güzel fotoğrafı bana. Hadi. Hadi aslan parçası. Yok abicim, bu fotoğraf bu fotojenik bir adam değilmiş arkadaşlar. Fotoğraf çekmeyi fazla sevmiyormuş. Anlaşılan. Dostum kaçışın yok yani, istediğin kadar saklan. Her yere görüşüm var çünkü. Olduğum yer bayağı güzel. Gördüm 3. kat, kapalı 3. kat. Tek korkum yelekten ölmek. Bak yelek 1, o bir tık sıkıntı. Adam kayboldu lan. Saniyesinde yok oldu. Skopu açıp kapatana kadar yok oldu adam. Alan dışına ölecek ya o. Bak şimdi seyredecek. Çünkü keskin nişancı modunun alan dışı bayağı vuruyor. Nasıl lan? Allah belanı vermesin senin ya. Science. Science. Git alan dışına öldü ya. Lan gel işte ya. Ne olacak? Öleceksin mi? Gerçi ölecekti de. <laughs> Hadi bakalım. O ayrı bir muhabbet. Bu arada 4x MK Spray 8x'te yani. 8x'i 4x'e çektim. Bakalım oynayabileceğiz mi? Merak ettim. Şu MK'lıları ilk önce öldürmem lazım. Ya MK ya da AWP'lileri. Artık hangisi denk gelirse. Ama illa ikisinin de ölmesi lazım. Ulan oyunun sonu geldi. Hala bir kill'liyiz. Chat. Yazıklar olsun bize ya. Manyak sen ne yapıyorsun orada ya? Sonunda be. Aldık. Ya bir aynen 2 saat uğraştırdı. Chat, bu challenge'ımızın ilk videosu buydu abi. Bir tık hoşuma gitti. Ama az killiydi. Lütfen kusura bakmayın. Bunu YouTube'da görebilirsiniz. Ama bunun ikincisi gelebilir. İkincisi gelebilir abi. Çünkü gerçekten çok az kill geldi. Yani bu tam olarak YouTube'luk değildi bence, bana göre. Bana göre.